Selam YouTube, ben Ali. Bugün promo kodları gösteriyorum. Bazı promo kodlar. Öncelikle telefondan promo kod nasıl yazacaksınız onu göstereyim. Çok basit bir şey. Benim hakkımda ezbere biliyorum yani. üç noktaya tıklayıp Help'e tıklıyorsunuz en aşağıdan. Hatta ben bunu adımla göstereyim. Yani şöyle sağ alt köşede bir tane üç nokta işareti var. Ona tıklıyorsunuz. Normalde site böyle çıkmaz. Marketplace olur. Aşağı böyle kaydırın. Burada Help diye bir tuş var. Tıklayın. Help tuşuna tıkladıktan sonra yüklenmesini bekleyin. Tamamen yüklenmeden sakın kaydırmayın. Tamamen yüklensin. Yüklendikten sonra en aşağı iniyorsunuz ve How to Redeem Toy Variety Item Codes diye bir şey var. Ona tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra tekrar yüklenmesini bekliyorsunuz. Sonra aşağı iniyorsunuz. Code Redemption Page diye bir tuş var. Mavi böyle çizgilenmiş. Ona tıklıyorsunuz. Sonra yüklendiğinde zaten promo kod yazma yeri direkt önünüze gelmiş olacak. Yüklensin. O sırada size bir şey söyleyeceğim. Abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu olursunuz. Ve yorumlara güzel şeyler yazarsanız yorumunuzu kalpler sabitleyebilirsem sabitlerim. Bu haberi de buradan söyleyeyim. Ve bu videoyu buraya kadar izleyenler için bir tane kod veriyorum. Yoruma iki L ile fil yazanların yorumunu direkt kalpliyorum. Neyse, burada koda tıklıyorsunuz. Ben bir tane kodu göstereyim size. Sıp, hepsi büyük harfli olacak. Spider Cola. Bunu yazdığınızdan ben de yazıldığı yazıldığı için ben de bu kod önceden e, yapıldı diyor. Siz yazdığınızda kol, omzunuzda bir tane spider, böyle örümcek bir tane kol olacak.
Bir diğeri ise Tweet Roblox. Bunu yazdığınızda omzunuzu sol köşesinde bir tane kuş olacak. Mavi bir tane tatlı kuş. Onunla beraber oyunu bitirebilirsiniz falan, bir şeyler yapabilirsiniz. Böylece eşyalar almış olacaksınız. Promo kodları e, Roblox'lar, yani Roblox çalışanları bazen getiriyor. Ve ben bunlardan bazen haberdar oluyorum. Bu promo kodların bazen daha videosunu çekmeyi düşünüyorum. Bu yüzden bildirimleri açın. Videolarımdan daha hızlı haberdar olun. Böylece promo kodları kaçırmayın. Bir diğeri ise size bir tane kod alma oyunu var. Onun da ileride videosunu çekeceğim. Şimdilik e, bu spoiler olsun. Şöyle Harikalar Köşkü diye bir oyun var. Onda da kodlar yazarak eşyalar alabiliyorsunuz. Bazıları gerçekten çok güzel. Mesela sırtınızda uçan bir tane büyük kitapları iki tane iki omuzunuzda veya ateşten kanatlar. Bunları istiyorsanız ben bunların kodunu ileride vermeyi düşünüyorum. Bildirimleri açın. Bu video bu kadar olsun. Bazı promo kodları da gösterdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.